Evet, yeni bir yıla girdik. Kendinize ne sözler verdiniz? Daha sağlıklı mı yaşayacaksınız? Kilo mu vereceksiniz? Spora mı başlayacaksınız? Yeni bir hobi mi edineceksiniz? Daha çok mu kitap okuyacaksınız? Daha mı çok kazanacaksınız? Yıllardır beklediğiniz o büyük projeye mi başlayacaksınız? Yeni yılda yeni bir siz mi olacaksınız? Umudunuzu kırmak istemem ama hayır. Muhtemelen bunların hiçbirini yapamayacaksınız. En azından çok büyük bir ihtimalle. Çünkü bir düşünün. Bu "Yeni bir yıl, yeni bir ben" düşüncesi işe yarıyor olsaydı, insanlar en fazla 5-10 yıl içinde arzuladıkları kritik alışkanlıkların birçoğunu çoktan edinir, hedefledikleri değişimleri çoktan yaşardı. Dolayısıyla her yıl başında kendine belli ve çoğu zaman aynı hedefleri koyan insanların sayısı giderek azalırdı. Biz de bu "Yeni yılda şunu veya bunu yapacağım" lafını çok daha az duyardık. Ama her yıl aynı şeyleri aynı kişilerden aynı şekillerde duymaya devam ediyoruz ve hiçbir şey değişmiyor gibi gözüküyor. Neden? Ve gerçek değişim nasıl gelecek? Gelin bir bakış atalım. Yeni yıl veya yeni yaş gibi özel gibi gözüken ama gerçekte hiçbir bilimsel önemi olmayan eşikleri aşarken kendinize belli sözler vermenizde veya hedefler koymanızda aslında hiçbir sakınca yok. Sonuçta kendinize muhtemelen hayatınızı daha iyi yapacağına inandığınız bir şey için söz veriyorsunuz ve siz o sözü vermediğinizde o şeyi zaten yapmayacaksınız. Dolayısıyla bir söz verip de en azından o yönde bir irade göstermekte özünde hiçbir sakınca yok. Ya da en azından öyle gözüküyor. Hatta insanların ufacık bir yüzdesi bile o sözleri tutmayı başarıyorsa o sözlerin verilmesinde bir miktar fayda var demektir. Peki ya bu tür yeni yıl sözleri insanlığın çok daha büyük bir kısmının hayatlarında görmek istedikleri değişimi yaratmalarına engel oluyorsa? O zaman da bunun faydalı olduğunu söylemeye devam edebilir miydik? İstatistiklere baktığımızda durumun pek de iç açıcı olmadığını görüyoruz. Mesela Columbia Üniversitesi tarafından yapılan bir çalışmaya göre Amerikalıların %50 kadarı her yıl başında kendilerine bazı sözler veriyorlar. Ama aradan sadece 30 gün geçtiğinde bile bu sözlerin devam ettirilme oranı birdenbire %25 seviyelerine çakılıyor. O araştırmada 365 günün sonunda halen sözlerini tutanların oranı %10'un altındaydı. Forbes tarafından yapılan bir diğer ankette yeni yılda en sık verilen sözlerin spor, egzersiz, para, zihin sağlığı, kilo ve diyetle ilgili olduğu, kendine herhangi bir yeni yıl sözü veren insanlarınsa 2 ila 4 ayda bu sözden caydığı görülüyor. Katılımcıların sadece %6'sı sözlerini sene sonuna kadar sürdürebiliyor.
Neden? Bunun herkes için evrensel olan bir sebebi yok. En olası neden insanların başarmak istediği türden yaşam stili değişimlerinin kendini tekrar eden davranışları çok uzun süreler boyunca sergilemeyi gerektiriyor olması. Ve bu tür davranışsal değişimler eğer ki basit olsalardı bunlara başlamak için zaten yeni yılı falan beklemeniz gerekmezdi. Hemen başlardınız. Bu kendini tekrar eden davranışları sergilemek zaten zor bir şey olduğu için çoğu durumda sürdürülebilir de olmuyorlar. Alışkanlık değişimini başaranların bunu başaramayanları anlaması çok zor. Çünkü bunu başarabilenler ya o değişimi yaşamaya hali hazırda daha meyillilerdi de zorlanmalarına rağmen o eşiği aşmayı başardılar ya da bunu başarabilenler bu başarıyı getirecek motivasyonu tetikleyen başka çevresel faktörlere sahiplerdi. Mesela sağlam ama sizi öldürmeyen bir kalp krizi sigarayı bırakmanız için son derece iyi bir motivasyon olabilir. Ama o kalp krizini yaşamamış birinin o değişimi sırf isteyerek yaşaması imkansız değil elbette ama o kalp krizini yaşayan kişiye göre çok daha zor. Böyle biri kendini değişime zorlayıp da bunun ne kadar monoton, sıkıcı ve baskılayıcı olduğunu gördüğünde ister istemez vazgeçiyor. Bir diğer problem değişimin anlık olabilen bir şey olmaması. Plan yapmanız, kendinizi her gün istikrarlı bir şekilde aynı yola sokmanız ve sözlerinizden dönmemeniz gerek. Bu sırada haliyle zaman geçiyor ve yılbaşı gibi güya özel olan günlerin o yenileyici ve sıfırdan başlatıcı aurası yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. İşin zorluğunu görmeye başladıkça cayma ihtimaliniz de giderek artmaya başlıyor. Koyduğunuz kısa vadeli hedefler önce uzun dönem projelere dönüşüyor, sonra da unutulup gidiyor. Ta ki bir sonraki yılbaşına kadar. Bu sorun bu tip konular açıldığında yorumları dolduranların iddiasının aksine sizin iradesiz olmanızdan falan kaynaklanmıyor. İrade tabii ki değişimin bir parçası. Sonuçta bir şeyleri değiştirme yönünde ısrarcı bir arzumuz olmasaydı sadece hayat stilimizi değiştirmeyi değil, hiçbir şeyi başaramazdık. Ama bu irade argümanının savunucularının iki büyük hatası var. İlki, irade değişimin ana belirleyicisi değil, çok sayıda parçasından sadece biri. İnsanlar bu çok sayıda belirleyici faktörü aynı anda düşünmekte zorlandıkları için kendilerine en basit çıkış yolunu veriyormuş gibi davranan insanlara sarılıveriyorlar. Ama sorunun asıl kaynağını tespit edemedikleri için uzun vadede başarısız oluyorlar. İkincisi, her değişimi bu bireysel iradeye bağlayan kişiler değişim arzusu denen o şeyi tamamen yanlış anlıyorlar. Hele ki bu tip özel günler civarında gelen değişim arzusunu. İnsanların yeni yılda hayatlarını değiştirecek adımlar atmak istemelerinin asıl nedeni Başarmak istedikleri o yeni şeyi, atıyorum mesela kilo vermeyi veya daha çok spor yapmayı gerçekten çok fazla istiyor olmaları falan değil. Kendilerine ve etraflarına bunu söylüyor olsalar da. Tabii ki kilo vermek veya spor yapmak istiyorlar ama ana neden bu değil. Aslında insanların istedikleri tek şey hayatlarının gidişatı üzerinde birazcık olsun daha fazla kontrol sahibi olabilmek. Etrafınıza bir bakın. Ekonomi kötü, sosyal hayat kötü, ailevi ilişkiler kötü, okul kötü, iş kötü, maaş kötü, tatil yok, her gün iş, okul, internet, yatak, iş, okul, internet, yatak, nefes alacak yer yok. Birçok insan için asıl bu döngü iradesizliğin ta kendisi. Yapmak istemediğin şeyleri birbiri ardına yapıp durmanı gerektiren kısır bir döngü. İrade yok, bilinç yok, düşünce yok. Sadece söyleneni veya senden bekleneni yapmak var. İşte bu nedenle insanlar o özel günlerden itibaren hayatlarına kendilerinden olduğuna inandıkları bir şeyler katmak istiyorlar. Ama katamıyorlar. Çünkü yılbaşı gibi günlerde bir anlığına tatil havasına girdiğimizde o kara bulutlar da bir anlık olsun dağılıveriyor ve belki biraz olsun özgür olsak nasıl mutlu olabileceğimizi görüveriyoruz. Hedef o kara bulutların arkasından kendini gösteriveriyor. O nedenle hemen gidip en pahalı spor ekipmanlarını alıyoruz. Öğrenmek istediğimiz her neyse onunla ilgili kurslara ve uygulamalara gözü kapalı bir şekilde paramızı basıyoruz. Gereksiz pahalı oyuncaklar alıp kendimizi motive etmeye çalışıyoruz. Bunların hepsi azıcık uğraşsak ulaşabilecekmişiz gibi gelen o hedefleri bir nebze olsun yakınlaştırmak için yaptığımız ön hazırlıklar. Çünkü bu ön hazırlıklar gerçek hedefe ulaşmaktan, yani gerçek işi yapmaktan çok daha kolay. O nedenle bu daha basit şeyleri hemen yapıveriyoruz ama akabinde davranış değişimini getiremiyoruz. Neden? Çünkü yılbaşı gibi özel günlerin geçip gitmesinden çok kısa bir süre sonra o nefret ettiğimiz veya kendimize ait hissetmediğimiz döngüler bizi tekrardan yakamızdan tutup gerçekliğe döndürüveriyor. Ve geçici bir süreliğine o kara bulutların ardında kendini gösteren o hayallerin en nihayetinde sadece birer hayalden veya bir sopanın ucundaki bir havuçtan ibaret olduğunu anlıyoruz. En azından öyle olduğuna inanmak zorunda kalıyoruz. Çünkü o hedeflere asla ulaşamıyoruz. Gerçekte o hedeflerimiz yanlış ya da kötü ya da erişilemez falan değiller ha. Beni yanlış anlamayın. Birçok durumda koyduğumuz hedefler aslında son derece doğru hedefler. Sorun onlara ulaşacak yolu yanlış çiziyor olmamızda, metodumuzun hatalı olmasında. Çünkü bir anda bir bıçak kesmiş gibi hızlı bir değişim yaşamayı göze aldığınızda onu kalıcı hale getirene kadar sizi yoldan çıkaracak bir problemle illa karşılaşıyorsunuz. Notlarınız düşüyor, ailevi bir sorun yaşıyorsunuz, sağlığınız bozuluyor, işten kovuluyorsunuz, paranız bitiyor. O sevmediğiniz kısır döngünün yarattığı öncelikler sizin ulaşmak istediğiniz hedeflere yönelik tercihlerinizin yerini alıveriyor ve sözler unutuluyor.
Burada insanların atladığı son bir kritik şey ise bilime ve genel olarak evrene bakış açımızda da bulunan yaygın bir kusur. Biz insanlar olayları kategorik olarak düşünmeye meyilliyiz. O nedenle uzaya bakıyoruz ve gök cisimlerini asteroid, gezegen, yıldız, galaksi gibi kategorilere ayırıyoruz. Halbuki bunların hepsi kütlenin farklı miktarlarda öbeklenmesinden ibaret olan şeyler. Bunlar kategorik değiller, süreyen olgular. Veya doğaya bakıyoruz ve canlıları türlere, cinslere, familyalara bölüyoruz. Halbuki bunların hepsi aynı canlının milyarlarca yılda farklı biçimlere evrimleşmesinden ibaretler. Yine süreyenler kategorik değil. Yer şekillerine bakıp dağlar, vadiler, kıtalar, ovalar yaratıyoruz. Halbuki bunların hepsi aynı yer kabuğunun farklı kuvvetler altında farklı biçimlerde eğilip bükülmesinden ibaret. Yani her şey ama her şey birbirine eksiksiz bir olaylar zinciriyle, yani bir nedensellik zinciriyle bağlı. Ama bizim vahşi doğada 30-40 sene, modern şehirlerde ise 70-80 sene var olabilen o zaaf dolu beynimiz bu devasa büyüklükteki kütleleri, muazzam yavaşlıktaki doğa olaylarını, ufacık değişimlerin olağanüstü süreler boyunca birikerek yarattığı köklü değişimleri idrak edebilmek konusunda berbat. O nedenle şeyleri kategorilere bölüp öyle anlamlandırmamız gerekiyor. Bu kolayımıza geliyor. Zamanı saatlere, günlere ve yıllara bölmemiz de işte bundan. Zaman inanılmaz yavaş, inanılmaz uzun ve belki de kusursuz bir şekilde süreyen ama bunu idrak edemiyoruz. O nedenle o süreyen şeyi bölmemiz gerekiyor ve işte bu kategorik düşünce kendi mitlerini yaratıyor. Bu mitlerin en başında da o kategoriler arası geçişin belirgin, özel ve diğer zaman dilimlerinden ayırt edici noktaları olduğu yalanı geliyor. O nedenle yılbaşlarını veya doğum günlerini değişimi getirme gücü olan eşikler olarak görüyoruz. Aslında bu eşikler gerçek şeyler bile değiller. İnsan yapımı uydurmalardan ibaretler. Ama yavaş ve uzun süreçleri anlama kapasitesinden yoksun beyinlerimiz için iyi bir anlatı görevi görüyorlar. Heyhat gerçek olmadıkları için de değişimi mümkün kılma vaatlerini asla yerine getiremiyorlar. O nedenle de hemen herkes bu değişim konusunda başarısız oluyor. Peki ne yapacaksınız? Değişim nasıl gelecek? Size maalesef bir reçete veremem. Çünkü başından beri anlattığım gibi bunun kolay bir yolu yok. Ve olduğunu söyleyenler de yalan söylüyorlar. O kişilerden hayatlarını değiştirdiklerini iddia ettikleri kişilerin o değişimi 1 yıl, 5 yıl ve 10 yıl boyunca sürdürebilme başarılarının istatistiklerini isteyin. Veremeyecekler. Çünkü bilmiyorlar. Ama daha önemlisi veremeyecekler. Çünkü basit reçetelerle gelen değişimin sürdürülebilir olma ihtimali aşırı düşük. 10 kişi, 50 kişi, 100 kişi başarabilir mi? Belki. Milyarlarca kişi bunu başarıp da sürdürebilir mi?
Maalesef. Ama şunu söyleyebilirim. Hayatta karmaşık problemlerin olduğunu ve bu karmaşıklığı kabullenmenin kötü bir şey değil, iyi bir şey olduğunu ve daha da önemlisi doğru bir şey olduğunu anlamanız çok önemli. O nedenle mesela bağımlılık videolarımızda, obezite gibi hastalıklarla veya intihar gibi sosyal problemlerle ilgili videolarımızda, insan biyolojisi ve psikolojisiyle ilgili videolarımızda size bu zor ve karmaşık problemlerle ilgili bir dolu açı, perspektif ve detay sunuyoruz. Her şey bir şeylerin nasıl o hale geldiğini tam olarak idrak edebilmekle başlıyor ve maalesef çoğu insanda gördüğümüz şey tehlikeli bir indirgemecilik. İnsanlar gündelik yaşamda etraflarına şöyle bir bakıyorlar ve gözlerine çarpıveren sorunları akıllarına geliveren ilk çözümle çözebileceklerini sanıyorlar. Halbuki bu problemlerin çok sayıda katmanı ve müthiş girift bir ilişkiler ağı var. Dolayısıyla çözümler de bu katman ve ilişkilerin tek bir tanesinden değil, hepsine eş zamanlı olarak odaklanmaktan geçiyor. Sizin değişim arzunuzu mümkün kılacak şey de işte bu karmaşıklığı kabullenmek ve anlamaya başlamak. İkinci önemli adımsa sizi bu noktaya getiren kusur ve zaafların sizi siz yapan bir parçanız olduğunu anlamak. Bir düşünsenize, yeni bir yıl, yeni bir ben diyoruz. Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Bunun mantıklı olabilmesi için önceki yıldaki siz ile sonraki yıldaki siz arasında bir kesinti olması gerek. Yok öyle bir şey. Yeni yılda sizi değiştirecek bir şey varsa o da zaten eski sizsiniz. Ve eski siz de zaten o kaçınmak istediğiniz kusurlar ve güzelliklerle sizsiniz. Dolayısıyla zaten yeni bir yıl ve yeni bir benliği birbiriyle ilişkilendirme çabası çok yanlış. Onu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla size en temelde verebileceğim tavsiyem kendinize en başından gerçekçi olmayan hedefler koymayı bırakmanız. Mesela yeni bir alışkanlığı her gün yapmayı başaramıyor musunuz? Her gün yapmayın, olsun. Haftada 4 kere yapın, 2 kere yapın. Yeter ki değişim yönündeki o ufak adımları atmaya devam edin. Her sabah 8'de uyanıyorsunuz da artık 5'te uyanmak istiyorsunuz ama yataktan çıkamıyor musunuz? 6'da uyanın, 7'de uyanın. Yeter ki hedefe giden o kademeli ilerleyişi de başarı olarak görmeyi öğrenin. Yani en büyük düşmanınız olan kategorik düşünceden çıkın. Ya 5'te kalkıp başarılı olursun ya da 8'de kalkıp başarısız olursun diye bir şey yok. 8 yerine 5'te değil de 7'de uyanıyorsam hedefime %33 ulaşmışım demektir demeyi öğrenin. Kademeli değişime kucak açın. Bir de arada bir geriye gitmenin kademeli değişimin bir parçası olduğunu anlayın.
Bazen başarısız olacaksınız, bazen ilerlemenizi kaybedeceksiniz. Olsun. Yaşam 4 milyar yıldır evrimleşiyor ve bugüne kadar evrimleşmiş olan milyarlarca türün %99'undan fazlası yok oldu. Ama yine de yaşam evrendeki en değerli, en ilginç ve en sıra dışı şeylerden biri. Ve o iki ileri bir geriler olmasaydı yaşam da bugün burada olamayacaktı. Öyle düşünün. Ve kendinize sosyal medyanın sizi şartlandırdığı kadar da sert davranmayın. Instagram, TikTok ve diğerleri olağanüstü hayatlar yaşayan, kusursuzmuş gibi davranan hergelelerle dolu. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Oralara nasıl geldiklerini bilmiyoruz. Hayatlarında ne zorluklar yaşıyorlar görmüyoruz. Bunu sosyal medyada başarılı olan herkesi zan altında bırakmak için söylemiyorum ki bu da hatalı bir perspektif. Sosyal medya ne kadar kusursuz hayatlarla doluysa yorumlar kısmı da bir o kadar aşağılık kompleksi ve komplo teorisiyle dolu. Ama sosyal medyada gördüklerimizin gerçek olmadığını çok fazla unutuyoruz. Dolayısıyla sürekli daha kusursuz, daha olağanüstü, daha başarı dolu hayatlar istemeye şartlandırılıyoruz. Maymun görür, maymun ister. Evet, hayatta başarmanın iyi olduğu birçok hedef var. Ona lafım yok. Ama bunları o anda, hemen şimdi, en hızlı şekilde başarmak gerçekten gerekli mi? Onları başarmak için nelerden feragat ediyorsunuz? Yani onları başarmanızın bedeli ne? Bunları da düşünmeniz gerek. Atmayı başardığınız küçük adımlar için de kendinizi ödüllendirmeyi öğrenmeniz gerek. Bu ödüller kullandığınız bir uygulamanın belli sayıda adım atmanızdan ötürü size gönderdiği aferin bildirimi kadar basit bir şey de olabilir. Sizi hedefinizden saptırmayacak ama keyif almanızı sağlayacak bir tatil ya da özel bir yemek ya da ne bileyim o gün sinemaya gitmeyi seçmek gibi basit şeylerde. Hayat kısa, başarılacak çok şey var. Ama belli hedeflere ulaşmak adına yaşamayı unutacaksak yaşamanın ne anlamı var? Öyle değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.